Kanada, Grönland ve de Panama Kanalı. Hatta bazı sosyal medyalarda şu paylaşımlar dahi var, şaka değil. 51 Kanada, 52. eyalet Grönland, 53. eyalet ise Panama. Bir kesim gerçekten buna inanıyor ve hem Kanada aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin çok yakınında, her ne kadar Avrupa'yı ve İngiliz sistemi hakim olsa da Grönland zaten daha önce alınmak istenmiş ve Panama Kanalı zaten bize ait olması lazım. Bir görüşte Hilal şuna inanıyor. Nasıl geçtiğimiz yıllarda Louisiana ve Alaska alındı. Yeniden bu gerçekleşebilir mi? Az da bir kesim buna inanıyor. Biz geçmişte Louisiana'yı Fransızlardan satın aldık. Alaska'yı da biz Ruslardan satın aldık. Yeniden Amerika Birleşik Devletleri'ne toprakları katabiliriz. Bununla da ilgili yayılmacı politikayı